Ben bundan anladığımı şöyle özetleyeyim. E, yanlışım varsa düzeltin. E, Sultanbeyli'deki mahalleler e, yıkılacak birçoğu ve onlar beton blokların üzerine yirmi otuz katlı beton blokların içerisine hapsedecek oradaki insanlar.
Evet, evet.
E, ve oradaki mahalle kültürünü de öldürecek bir nevi.
Evet, evet.
E, oradaki o sıcaklığı, o dayanışmayı da öldürecek. Sonuçta kurayla bu evler satılacak. E, bir binada e, yüz daire varsa yirmi dairesine Sultanbeyli gelecekse diğerleri satılacak. E, yani bir ranta açılacak.
Hatta yani sözünüzü kesiyorum. Şimdi bizim korkumuz, endişemiz o bir, bir binada yüz daire varsa yirmisinde Sultanbeyliler oturacak. O kadar da oturamayacak. Çünkü kentsel dönüşümün uygulandığı başka örnekler var. Çok olumsuz örnekler var. Yani vatandaşın yerine bakın Sayın Bakan'ın söylediği çerçevede eğer tatbik edilirse bu Bakanlar Kurulu kararı ve ondan alınan yetkiler Sultanbeyli'de Sultanbeyli'de kimse kalmayacak neredeyse. Çünkü şu anda Sultanbeyli'deki insanların yerleri bir daire Sultanbeyli'de elli altmış bin lira ediyor, seksen bin lira ediyor. Yani en lüksü yüz bin lira etmiyor. Neden? Çünkü tapusu yok elinde, ruhsatı yok. Ama hemen bitişiğimizde Kurtköy, aramızda bir tek cadde var. Eşref Bitlis Bulvarı. Kurtköy'de bir daire üç yüz bin lira ediyor. Aradaki fark ne? Orası ruhsatlı ve tapulu, bizdeki ruhsatsız, tapusuz, depreme dayanıksız. Şimdi Sayın Bakan diyor ki tapusu olanlarınkini kamulaştıracağız. Kamulaştırdığımız yerlere de yani nedir kamulaştırma? Vatandaşın mülkünü bedelini ödemek suretiyle devletin gücünü kullanarak elinden almak demektir. Tamam, kamu yararının gerektiği yerlerde yapılır. Bu yetkiyi TOKİ'ye veriyor bu Bakanlar Kurulu kararı ve kanun hükmünde kararname. Yani belediyelerin de kamulaştırma yetkisi vardır. Ama ne için? Belediye hizmetleri için, yol yapmak için vardır, üst geçit yapmak için vardır efendim. Ee, ama burada toplu konut yapmak için, belki alışveriş merkezi yapmak için, otel yapmak için de bu yetkiyi kullanacak TOKİ.
Evet.
Aradaki fark bu. Ee, şimdi kamulaştırma yapılacak, birçok kişiye de diyor başka yer gösterilecek. Nereden gösterileceği de belli değil. Ee, belki başka ilçelerden gösterilecek. Belki işte İzmit'in, Bursa'nın ilçelerinden gösterilecek. Yani Sultanbeyli'de oturacağı da belli değil vatandaşın. Dolayısıyla insanlar Sultanbeyli'deki yerlerine karşılık, ömürlerinin kazancını yatırdıkları ve başlarını sokup oturdukları yuvalarına karşılık belki işte otuz kırk bin lira enkaz bedelleri veya daha düşük ya da bir kamulaştırma bedeli yine cüzi bir miktardır. Çünkü tapusu olmadığı için efendim veya hisse tapulu yerde şu anda yüz bin lira, yüz elli bin lira metrekare, yüz lira, yüz elli lira metrekare birim fiyatı. Bin, bin, e, yani hisse tapulu yerlerde böyle düşük rakamlar. E, müstakil tapulu olan yerlerde bile bu rakam çok yüksek değil. Bin lirayı bulmuyor. Yani yapılan kamulaştırma bedelleri. Dolayısıyla cüzi rakamlar karşılığında yerlerini terk etmek zorunda kalacaklar ya da kendilerine gösterilen başka bir yere e, o parayı da almadan başka bir yere taşınmak zorunda kalacaklar. Yani Sultanbeyli boşaltılacak, Sultanbeylilerden arındırılacak gibi bir endişemiz var. Yani Sayın Bakan'ın konuştuğu şekilde e, ve bu Bakanlar Kurulu kararından alınan yetkiler aynen tatbik edilirse böyle bir gelecek bekliyor.
Ve biraz önce söyledim, Sultanbeyli halen komşuluk ilişkilerinin yaşandığı bir yer dedim. Anadolu'nun bir özeti dedim.
Evet.
Bu tamamen yok olacak. Bizim asıl, tabii asıl bizim üzerinde durduğumuz şey o.
Bu muhafaza edilmesi gereken bir yer. Zaten e, partinizin de kıymet verdiği şey bu.
Biz kentsel dönüşüme karşı değiliz. Yani depreme dayanıklı, ruhsatlı binaların yapılması mutlaka gereklidir, elzemdir.
Ama mağdur etmeden.
Ama insanların mağdur edilmemesi lazım. Bir de o yapıyı, o, o kültürü de yok etmemek lazım. Bizim Sayın Başbakan da son zamanlarda bunu dillendirmeye başladı. Yani bizim kültürümüze uygun değil çok katlı binalar, efendim dikey, ama yapılmaya devam ediyor.
Ama yapılmaya devam ediyor hala.
Yani burada asıl olan onu yok etmemek. Biraz önce özellikle söyledim, insanlar Sultanbeyli'de halen birbirinin cenazesinden haberdarlar diye. Ama öyle bir sitede üst katınızda komşunuz e, vefat eder, sizin haberiniz olmaz. Veya sizin bir cenazeniz olur, kapı komşunuzun haberi bile olmaz.
Zaten
Günlerce, haftalarca efendim yalnız başına yaşayan yaşlı bir hanım efendim evinde e, cenazesi kimsenin haberi olmaz. Bir komşusu kapısını çalmaz. E, yani koku yayıldıktan sonra polis gelir de farkına varır. Yani bunlar yaşanıyor İstanbul'da, birçok yerde yaşanıyor.
TOKİ'nin evlerinde yaşanıyor, Kiptaş'ın evlerinde yaşanıyor, çok katlı evlerinde yaşanıyor bunlar.
Bizim bizim evet bizim korumaya çalıştığımız değer bu aslında. Yani Sultanbeyli'de o Anadolu'nun kendine has samimi e, duyguları, samimi yaşantısı Sultanbeyli'de devam edebilsin. Komşuluk ilişkileri devam edebilsin. İnsanlar değerlerine uygun ölçülerde, değerlerine uygun binalarda oturabilsinler. Bizim asıl projemiz buna yönelik.
E, peki bu dönüştürme faaliyetlerinin geri planında e, yatan, yani onların bilinçaltında olan rantın ötesinde niçin Sultanbeyli sorusunu sorduğumuzda e, karşımıza hangi cevaplar alıyoruz?
Niçin Sultanbeyli? Biraz önce söyledim. Sultanbeyli e, tabii ormanlarla çevrili bir yer.
Jeopolitik konuda daha çok.
Ortasından otoban geçiyor ve havaalanına çok yakın.
Evet, revaçta olan bir şey, lüks siteler vaat edilebiliyor buna.
Ve ve bu e, tapu ve imar meselesi yüzünden de arazisi değersiz şu anda. Bakın size söylüyorum, bir daire elli altmış bin lira ediyor. yüz bin lira etmiyor. Değersiz. Dolayısıyla ucuza kapatılacak arsa olarak görülüyor. Burada modern bir şehir kurulacak. Bütün İstanbul'da yaşanan bu çılgınlık Sultanbeyli'ye de yansıtılacak. Evet, e, alışveriş merkezleri, kongre merkezleri, turistik oteller, e, toplu konutlar, siteler, villalar yapılacak. Modern bir Sultanbeyli. Belki ismi de değiştirilecek. O da gündemdeydi bir ara. Ama orada Sultanbeyliler yaşayamayacak. Sultanbeyli yok edilmiş olacak. Bu güzelliği sadece e, yeni bir e, şehir kurulmasına vesile olacak ve yeni insanlar artık oraya oturabilecek kapasitede gücü olan, maddi gücü olan insanlar e, buralarda oturabilecekler. Ve bu arada tabii ciddi bir rant da hesabı da var.
Evet, e, havalimanına yakınlığı herhalde söz konusu biraz da bundan.
Tabii, tabii, çok yakın.
İş merkezleri, kongre merkezleri. E, hakikaten durum bu. E, fakat halk buna ne diyor? Yani biz e, onlar geldiklerinde onlar bize bir altmış yetmiş milyar verdiklerini biz evimizi teslim edeceğiz diyorlar mı?
Şimdi insanlar buna inanmak istemiyor bir kere. Böyle bir şeyin olabileceğine inanmak istemiyor. Düşüncesi nedir? Yani Sultanbeyli e, efendim işte muhafazakar, Anadolu'nun bir özeti dediğimiz gibi insanlardan oluşan, hatta e, kendi tabirleriyle gariban insanlardan, efendim e, ağzı dualı, mazlum, mağdur insanlardan oluşan bir yer. Böyle bir e, tabanı var. Ve iktidar partisine de ciddi oranda destek veriyor genel seçimlerde. Ya bize bunu yapmazlar nasıl olsa diye bir rahatlık var. Böyle bir düşünce var.
Ama yapmaya başlamışlar.
Ha, neticesinde de en son söyledikleri laf da şu, o zaman kan gövdeyi götürür Sultanbeyli'de diyorlar. Biz diyoruz ki olmasın, böyle bir şeye gerek yok. Bu işin çözümü var. Bu konuda yetkililerin dikkati çekilirse, eğer bu mağduriyet doğru şekilde e, dile getirilirse bu problemler çözülür. Ve şunu söylüyoruz biz, bakın Sultanbeyli'de iki dönemdir iktidar partisine mensup bir belediye başkanı var diyoruz. İki farklı belediye başkanı. Çok iyi insanlar olabilirler ama iktidar partisinin temsilcisi bunlar. Sultanbeyli halkını temsil etmiyor. Bu sadece benim tespitim değil, bütün halkın düşüncesi bu yönde. E nitekim e, bir takım insanlar gidip belediyeye problemlerini iletmek istediklerinde işte Sayın Başkan'a ulaşamıyorlar, aylarca randevu alamıyorlar. Veya bir önceki başkana gittiklerinde problemlerini arz ettiklerinde çözüm bulamadıklarında e, başkana biz sana bunun için mi oy verdik dediklerinde Sayın Başkan'ın aynen ifadesi şu: siz bana oy vermediniz ki başbakana oy verdiniz.
Evet. Aslında bir yerde haklı.
Şimdi vatan haklı, doğru.
<laughs>
Vatandaş da bunun şimdi farkına vardı. Şimdi biz diyoruz ki kardeşim bu seçim, bu önümüzdeki seçim, mahalle seçimler Sultanbeyli için önemli. Bu genel seçim değil. Başbakan seçmeyeceğiz. Yani benim rakibim Sayın Başbakan değil.
Ama siz yine... Evet.
Siz Sultanbeyli'deki adayları değerlendirin. Sultanbeyli'nin problemlerine bakın. Bu problemlerin çözümüne, bu adayların e, projelerine bakın. Hangi çözüm önerileri getiriyor? Bunlara bakın. Ona göre bir değerlendirme yapıp oy verin. Bunu söylüyoruz. Bakın çok e, enteresan bir olay yaşadık. Birçok şekilde yaşıyoruz da. Bir kahvehaneye girdik. E, kahve ziyareti yapıyoruz. Arkadaşlar benim broşürlerimi dağıtıyorlar. Kahvede okey oynayan gençler. Bir tanesi aldı broşürümü. Baktı şöyle, ben buna oy vermem dedi. Attı masanın üzerine. Ben de arkasındayım, farkında değil. Gittim yanına yaklaştım samimi bir şekilde. Niye oy vermiyorsun kardeşim? Söyle bakalım. Abi dedi ben Tayyipçiyim. Tayyip'e oy vereceğim. Tırnak içinde söylüyorum. Bunu onun ifadesi çünkü. Dedim ki bakın senin, senin Tayyip dediğin Türkiye Cumhuriyeti'nin başbakanı. Sayın Başbakan Sultanbeyli'den belediye başkanı adayı değil. Ona oy veremezsin. Bu genel seçimde değil. Sen belediye başkan adaylarından bir tanesine oy vereceksin. Abi özür dilerim falan dedi. Özür dilemene gerek yok dedim. Bak sen bir yanlış bilgi içerisindesin. Bunu düzeltelim. Sen başbakana oy veremezsin bu seçimde. Genel seçimde oy verirsin, ayrı mesele. Saygı duyarım. Herkesin siyasi görüşüne saygı duyarız. Bu seçimde Sultanbeyli'deki belediye başkan adaylarından birisine oy vereceksin. Neyse bir on dakika konuştuk. Ee, sorular sordular, izah ettik. Ee, çıkışta konuştuğumuzda abi doğru söylüyorsun dedi. Ben sana oy vereceğim, söz veriyorum dedi. Yani insanlarda böyle bir algı var. Bir de e, Sultanbeyli'nin şöyle bir problemi de var. Asıl o sıkıntıyı çok fazla aşamıyoruz. Sultanbeyli'de oturan insanların birçoğu Sultanbeyli dışında iş yerlerinde çalışıyorlar. Niye? Sultanbeyli'de çünkü tapu yok, yatırım yok, iş yeri yok, istihdam yok. Bu insanlar sabahın çok erken saatlerinde, altıda, altı buçukta daha hava aydınlanmadan toplu taşıma vasıtalarıyla, otobüslerle, minibüslerle İstanbul dışında, Sultanbeyli dışındaki ilçelere gidiyorlar. Karşıya giden birçok insan var. Ümraniye'ye, Pendik'e, Kartal'a gidenler var.
Evet.
Ve bunlar gecenin geç vakitlerinde dönüyorlar.
Evlerine on buçuk on birde. Şimdi Sultanbeyli'nin e, genel havasından, mahalli problemlerinden çok fazla haberdar değiller. Sultanbeyli'de biz bütün bu çalışmaları yapıyoruz. Ciddi şekilde arazide yer alıyoruz ama Sultanbeyli'deki esnafla görüşüyoruz. Sultanbeyli'deki cami cemaatiyle, Sultanbeyli'deki kahvehanede oturan insanlarla görüşüyoruz. Pazara gelen insanlarla görüşüyoruz. Ama Sultanbeyli'nin dışında ciddi bir potansiyel var. Sadece geceleri gelip evinde kalan Sultanbeyli'de. Sultanbeyli'deki esnaftan alışveriş edemiyor çünkü yok orada. Sultanbeyli'de camiye gidemiyor, Sultanbeyli'de kahveye gidemiyor, Sultanbeyli'de pazara gidemiyor. O insanlara ulaşmamız zor. Dolayısıyla onlar Sultanbeyli'de mahalli seçimde olsa siyasetten şunu anlıyorlar sadece. Gece işte televizyondan sürekli seyrettikleri Sayın Başbakan'la efendim Ana Muhalefet Partisi Başkanı'nın karşılıklı atışmaları, hakarete varan zaman zaman seviyesizce e, üslupları da var.
Atışmaları, konuşmalar. Hı.
Bunlarla insanlar ikisinden birisini tercih etmek zorunda hissediyorlar kendilerini. Yani Sultanbeyli'nin problemi nedir? Adaylar kimlerdir? Hatta İktidar Partisi'nin adayının adı nedir? Onu bile bilmiyorlar. Ne projesi var? Sultanbeyli'nin problemini nasıl çözecek hangi aday? Bunlardan habersiz. Sadece o televizyondaki e, kısır çekişmeyi seyrederek ikisinden birisini tutuyor ve oy kullandığı zaman da o kardeşimizin söylediği gibi gidip Sayın Başbakan'a oy veriyor. Sultanbeyli Belediyesi'nde dahi olsa.
Evet.
İşte bizim asıl sıkıntımız bu. Fakat bunu da aşacağız Allah'ın izniyle. Aşıyoruz. Şöyle aşıyoruz. Sultanbeyli'de teşkilatımız çok yoğun bir çalışma içerisinde. Ciddi bir arazi çalışması içerisindeyiz. Ben biraz önce anlattım, biz e, gece yarılarına kadar arazideyiz ama bu yetmez tabii, bir başkan adayının e, seçime kadar bütün seçmenlere ulaşması mümkün değil. Bizim mahalle teşkilatlarımız var. Her bir mahallede sandık başkanlarımıza yardımcıları var. Ve bu ciddi bir potansiyel. Bu kardeşlerimiz şu anda sürekli çalışma halindeler. Seçmenlere liste üzerinden tek tek ulaşıyorlar. Bizim selamımızı, mektubumuzu, broşürümüzü ulaştırıyorlar. Ve oy ve destek istiyorlar. Bugün Sultanbeyli'de e, evine bizim mektubumuzun, broşürümüzün girmediği hemen hemen kimse kalmamıştır. Sabahları erken saatlerde daha gün ışımadan gencecik arkadaşlarımız veya yetmiş yaşında beyaz sakallı abilerimiz otobüs duraklarında bizim broşürlerimizi dağıtıyorlar. Bu ciddi bir çalışma, ciddi bir fedakarlık. Ben buradan bu vesileyle bütün teşkilat mensuplarımıza, özellikle ilçe başkanımız Sayın İsmail Yılmaz Bey başta olmak üzere bütün teşkilat mensuplarımıza, her kademedekilere, o sandıkların başındaki kardeşlerimize varana kadar ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah emeklerini boşa çıkartmasın inşallah.
Zaten kadrolarınız arkanızda, buraya bile kalabalık bir ekiple geldiniz.
Evet.
E, son olarak iletmek istediğiniz mesaj var mı Sultanbeyli halkına yönelik?
Sultanbeyli'de inşallah çok güzel şeyler yapacağız. Hep birlikte başaracağız ve Sultanbeyli kazanacak. Biz öyle inanıyoruz, öyle iddia ediyoruz ki Saadet Partisi Sultanbeyli'de seçimleri kazandığında aslında Sultanbeyli kazanmış olacak.
Sultanbeyli'de tabii hep imardan, efendim tapudan bahsettik. Şu anda önümüzü tıkayan çünkü o. Ama çok güzel belediyecilik hizmetleri gerçekleştireceğiz. Bu bizim işimiz aslında. Hem milli görüşün işi belediyecilik, hem şahıs olarak bizim işimiz. Kadromuz var bu konuda, projelerimiz var, ekibimiz var. Ee, bir tek şeye ihtiyacımız var. Sultanbeyli'de belediye seçimlerini kazanmak, halkın desteğiyle, duasıyla Allah'ın izniyle inşallah kazanacağız ve Sultanbeyli'de en güzel hizmetleri gerçekleştireceğiz. Gerek İstanbul'a, gerek bütün Türkiye'ye örnek olacak en güzel belediyecilik hizmetlerini, o doksan dörtlerdeki e, efsanevi Milli Görüş Belediyeciliğini e, bugünümüze uyarlanmış en modern tekniklerle, en modern imkanlarla e, bunları sağlayacağız Allah'ın izniyle ve gerçekten örnek olacak bu çalışma. Hem Sultanbeyli halkının bu problemlerinin e, vatandaş mağdur edilmeden çözülmesine, hakkının yenilmesine engel olacağız. Hem de onlara en güzel hizmetleri, hak ettikleri, layık oldukları o en güzel hizmetleri sunacağız inşallah. Bu e, müjdeyi hem vereyim hem de bu vesileyle bütün kardeşlerimizden e, dua ve destek istiyoruz. Türkiye'nin ve dünyanın her tarafında bizi izleyen, e, bu işe gönül vermiş bütün kardeşlerimizin duasını istiyoruz. Sultanbeyli'deki her bir seçmenimizden de hangi partiden olursa olsun, hangi siyasi görüşe mensup olursa olsun hepsine saygı duyuyoruz. Daha önce kime oy vermiş olursa olsun bu seçimde, bu mahalli seçimde Sultanbeyli'nin geleceği için, Sultanbeyli'nin iyiliği için, kendi gelecekleri ve kendi iyilikleri için bu sefer Saadet Partisi'ne, Saadet Partisi'nin adayına oy vermelerini istiyoruz. Ben bu vesileyle tekrar herkese teşekkür ediyorum. Size de özellikle teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz başkanım. Ayağınıza sağlık. Buraya kadar zahmet ettiniz Sultanbeyli'den ve mesajınızı seçmenlere ilettiniz.